Evet arkadaşlar, bugün burada evlerimize, iş yerlerimize nasıl güvenlik kamerası kurarız onu anlatacağız. Öncelikle elimizdeki malzemeleri tanıyalım. Güvenlik kamera bağlantı kablosu, kameraya ya da DVR cihazına bağlanılan elektrik ve görüntü aktarımında kullanılan diğer kablonun ucuna eklenecek kablo. Güvenlik kameralarımıza elektrik verecek olan adaptör 12 voltluk. Bu da 4 kameraya bağlayabileceğimiz, bu şekilde buraya takıp ve diğer kameralarımızın uçlarına elektrik verebiliyoruz. Bu gece görüşlü kameramız. Burasından elektrik girişi ve diğer burasından da görüntü girişini bağlayarak görüntü alıyoruz. Bu da kamera ayağımız. İstediğimiz şekilde şekillendirip kameranın alt tarafındaki bölgeden bağlantıyı yapıyoruz. Ürünlerimizi tanıdıktan sonra <clears throat> ilk olarak yapmamız gereken şey güvenlik kameramızın monte edildiği yerden DVR kayıt cihazımız var. Burada onu tanımadık. Kendinden 7 inç ekranlı 4 kameraya kadar destekleyen bir görüntü DVR cihazımız. Bu DVR cihazımızda içine hard disk bağlayıp görüntülerimizi kaydedebiliyoruz. İnternet üzerinden ve akıllı telefonların üzerinden görüntü alabiliyoruz.